Hep beraber ayağa kalkalım. Ayağa kalkalım. Evet, buyurun.
Kalkın bakayım ne olacaksa.
Evet.
Anam benim başım döndü.
Aa, işte bedeninde sıkışan enerjilerden dolayı oluyor bunlar.
Tövbe estağfurullah. Ya ne bedeninde sıkışan enerjisi ya. Ben de her namazdayken oluyor. Hızlı kalktığı için oluyor ya.
Evet.
Aa hocam ben onu biliyorum, o egzotik bedenin sancıları değil mi?
Tövbe. Tövbe estağfurullah. Erotik beden nedir kızım? Erotik beden dedi ya.
Ya egzotik bedenin sancıları diyorum. Tahsin Varlık hocam, bloke oluyorum.
Ha egzotik bedenin sancısı tam... Ne diyor ya bu?
Aman boş ver amca, ben de bir kelimesini bile anlamıyorum.
Evet, e, şey yapmayalım, e, takılmayalım bunlara şimdi çok. E, şöyle yapalım, ellerimizi yukarıda birleştiriyoruz. Aşağıya indirirken nefesimizi veriyoruz. Nefes alıp vermeyi unutmuyoruz. Evet.
Ya nefes almayı niye unutalım ya? Deli miyik biz?
Ama Tahsin dost, sen bugüne kadar nefes almıyordun. Doğru nefes alıp verdikçe vücuttaki enerji önce hara dediğimiz bölgeye toplanıyor.
Metin arama hocam.
Evet.
Tarzını sevdim kızım.
Bu hara bölgesine toplanan enerji oradan kuyruk sokumuna ve oradan da vücudumuzdan dışarı atılıyor. Ki biz buna topraklanma diyoruz.
Biz de buna yerlenme diyoruz.
Evet, e, şey yapmayalım. E, şimdi e, dediklerimi e, tekrar edin lütfen.
Tamam hocam.
Hamba
Hamba
Tövbe estağfirullah.
Sentai
Sandai
Hamba hamba hamba. Evet, tekrar edelim.
Hamba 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 babeya hamba hamba bageya hamba hamba ba.
Hamba hamba hamba.
Tulu iyi misin? Bir şey oldu.
Ah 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 ah. O seni şu anda duyamaz. Çünkü o özüne indi.
Ne? Hocam ben de bir dalıp çıksam mı acaba ya? Belki özümde güzelimdir.
Sen şansını zorlama kızım, böyle iyisin.
Tulu Allah'ın adını verdim. Hocam bir şey mi yapsak? Yok kız.
İyi.
Bana bırakın.
Ha, gel amca.
Bismillahirrahmanirrahim. Kızım kendine gel. Kendine gel kızım.
Ay ay ay. Ay neredeyim ben ya?
Neredesin söyleyeyim mi? Üç aydır kirasını alamadım. Şarleton Muzaffer'in dükkanındasın.
Ah.
İyi misin kızım? Ne oldu?
Aa iyiyim vallahi, bir kendime gittim geldim, yemin ediyorum başka boyutlardaki varlıklarla temasa geçtim. Bedensel olarak inanılmaz sarsıldım.
Boyutlarımın farklı olduğunun farkındaydım.
Aa, vallahi çok iyi geldi.
Biraz fazla sarstım ama kusura bakma kızım.
Çok iyi geldi.
Ama Tahsin amca bu böyle bir şey değil, değil, değil ki ya.
Sağ ol. Ne değil bu böyle bir şey? Şuraya geç bakayım. Geç, geç şuraya.
Kızım niye iyi geldi? Ben sana söyleyeyim, sizin böyle şeye ihtiyacınız var.
Neye?
Neye söyleyeyim? Sirkelenmeye ihtiyacınız var kızım.
Ah.
Biri sizi tutacak, sirkeleyecek. Oturun bakayım.
Ay.
Otur, çök.
Tamam.
Ama abi gözün...
Çök. Abini... E, otur, çök. Şimdi sizin ne derdiniz var? Söyleyin bak. Sen ne derdin var?
Ya hocam şimdi ben mental ve fiziksel anlamda biraz bir bunaltım sürecinden geçiyorum. Yani benim tekilleşme aşamam biraz ağır geçiyor. Bir de burnumda deviyasyon var.
Evet. Ne dedi kızım? Çevirsene.
Sev... Sevgilisi terk etti.
Öyle.
Kızım bunun için mi bunca tantana?
Evet.
Allah Allah. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Siktir et. Bak et ne kadar iyi gelecek. Et. Ettim. İyi geldi değil mi?
Vallahi, vallahi bir açıldı yani. İyi geldi.
Ya işte sizin bunlara ihtiyacınız var. Gördün mü? Evet, senin neyin var kızım?
Benim de sevgilim yok Tahsin amca.
Olsun ya, Allah kerim. Olur yani. Kızım sen içten dua et, tamam mı? De ki Allah bana bir şey ver, kalbin temizse sana gelir zaten o ya.
Doğru. Ben de uğraşıyorum ki beni beğenen böyle beğensin.
Sen çok açılma ama yine de o bıyıklarını da kes istersen bir gün. Belki gelir. Dediğim gibi çocuklar bakın. Benim dedemin bir lafı var. Dedeye bile güvenme diyordu. Adam zaten güvenilmez bir adamıydı. Adam bütün köye borcu taktı, gitti, göçtü gitti.
Öbür dünyaya mı?
Yok, Almanya'ya göçtü. Bütün parayı orada yedi. Yani işin özü şu. Her duanızda bir içten isteyin, karşınıza çıkar temiz kalpli ne de olmasın kuzum.
Doğru. Benim kalbim temiz. Şimdi şu kapıdan yakışıklı biri gelse de beni alıp gitse. Ama ya.
Ya hakikaten kalbi temizmiş ya.
Anam kara battım. Kara kuru bir şey geldi ya. Siz bana bunu mu layık gördünüz?
Kızım sen de Allah'tan belanı mı istiyorsun ya?
Yok ben sarışın istiyorum böyle kıvanç tatlıtuğ tatlarında.
Ha, ketçap mayonez istiyor musun?
Yok. Sana bir şey diyeyim mi?
De.
yirmi sekiz yıllık hayatımdaki özgüvenimi bana geri kazandırdın. Teşekkür ederim Taho.
Tamam.
Çekil şuradan. Kara böcük.
Ben ne yaşadım ya daha yeni? Tulum.
Ozan.
Hayatım, seni almaya geldim vallahi.
Hiç kusura bakma Ozan, bana yaşattığın onca şeyden sonra ve benim psikolojim bu denli bozulduktan sonra seni şak diye affetmemi beklemiyordun herhalde.
Ya ama ben sana açıkladıklarımı bir dinlesen aslında.
Ya çok salaksın Ozan ya. Tabii ki affedeceğim.
Nasıl?
Tövbe estağfurullah, ne oluyor ya?
Ya Tahsin Varlık, sana bir şey diyeyim mi?
De.
Sen anladın.
Hiçbir bok anlamadım.
Hadi kendinize iyi bakın.
Bütün çakralarım açık. Hepsi açık şu an.
Tahsin amca, ben de bir şey diyeyim mi be?
Heh. De kızım, seni çok sevdim. Sen benim kızım, senin adın ne kızım?
Zehra.
Zahra. Ha. Sen bana istediğini diyebilirsin. Sen çok sevdim kızım.
Vallahi sen çok kıyak adamsın. Ben seni çok sevdim. Ben arada gelirim ha buralara seni görmeye.
Gel gel.
Hadi görüşürüz.
Haydi kendine iyi bak.
Hadi bakalım. <laughs> Hoşça kalın. <laughs>
Sen bana bir şey diyeceksin mi?
Abi bana e, e, Cuma'ya kadar bir mühlet verirsen
Ödemeyeceksin değil mi lan bütün kirayı? Üç aylık bir şey ödemeyeceksin değil mi?
ödeyemeyeceğim abi.
Bana bak. Üç aylık kira borcunu sildim. Ama bundan sonraki kira borçlarını ödemezsen senin o saçlarını rasta mı diyorlar buna, ne diyorlar?
Rasta.
Rasta diyorlar. Bunlardan seni var ya Boğaziçi Köprüsü'ne aşağı sallandırırım ha.
Vallahi mı?
Vallahi sallandırırım.
Yok ben hani kirayı sildim diye şaşırma nidası olarak şey yaptım.
Ha evet sildim.
Tahsin abi, sana bir şey diyeyim mi?
Ha. De.
Sen var ya çok kral adamsın ha. Gel buraya.
Aklından bile geçirme.
Başlıyor şimdi mutfakta.